Merhaba sevgili YouTube ailemiz, kanalımıza ilk kez gelenler hoş geldiniz. Bugün sizlere Ohri'den Üsküp'e dönerken yol üstünde keşfettiğimiz harika bir mola noktası olan Fish House Delfin Restaurant'tan sesleniyoruz. Biz de ilk kez uğradık ve sizlerle bu deneyimi paylaşmak istedik. Hadi gelin birlikte bakalım neler tattık, neler gördük. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Gostivar'da karşımıza çıkan bu yer sadece bir restoran değil, aynı zamanda bir düğün salonu, hayvanat bahçesi, park, balık çiftliği ve daha fazlasını barındıran adeta komplike bir yaşam alanı. Restoranın en ilginç yanlarından biri ise içinde sergilenen doldurulmuş gerçek hayvanlar. Ayıdan tilkiye kadar birçok farklı hayvanı yakından görmek mümkün. Gerçekten sıra dışı ve görülmeye değer bir yer. Makedonya'nın en iyi restoranlarından biri olarak öne çıkan bu mekanda ailenizle dolu dolu bir gün geçirebilir, keyifli aktiviteler yapabilirsiniz. Ufak ama etkileyici bir hayvanat bahçesi, ücretli fayton turları ve bolca doğal güzellik sizleri bekliyor. Delfin Restaurant, Makedonya'da nehir kenarındaki manzarasıyla göz kamaştıran gerçekten çok özel bir yer. Özellikle dışarıdaki nehir manzaralı masalar doğayla iç içe huzurlu bir yemek deneyimi sunuyor. Aileler için yuvarlak masaların bulunduğu özel alanlar düşünülmüş, çocukların güvenle oynayabileceği alanlar var. Ayrıca minik bir hayvanat bahçesi de mevcut ve gerçekten çok keyifli vakit geçirebileceğiniz bir ortam oluşturulmuş. Yemekler genel olarak lezzetliydi, servis hızlıydı. Ancak küçük bir öneri olarak et ve balığın aynı ızgarada pişirilmemesi gerektiğini söyleyebilirim. Biz 3 farklı pişirme yöntemiyle balık siparişi verdik ama lezzet konusunda bu detay fark yaratabilirdi. Yine de genel olarak atmosferi, hizmeti ve sunduğu imkanlarla kesinlikle tavsiye edilebilecek bir mekan. Yemekler her zaman lezzetli. Şehir merkezindeki yerlere kıyasla fiyatlar biraz daha yüksek olabilir ama kalite gerçekten tartışılmaz. Balıklar gerçekten çok taze ve lezzetliydi. Buraya mutlaka uğrayın. Ve kesinlikle balık yemeden gitmeyin. Delfin Restaurant gerçekten çevresiyle, konumuyla ve atmosferiyle büyüleyici bir yer. Geniş ve yemyeşil bir bahçeye sahip bu mekan aynı zamanda alabalık balıkçılığıyla da dikkat çekiyor. Balıkların yüzdüğü manzara eşliğinde yemek yemek inanılmaz keyifliydi. Çocuklar için midilli atları, su akıntısının üzerine kurulmuş masalar, doğayla iç içe geçirilen saatleri daha da özel kılıyor.
Yemeklere gelirsek, hepsi çok lezzetliydi. Özellikle farklı şekillerde hazırlanmış alabalıkları mutlaka denemelisiniz. Tabaklar hem göze hitap ediyor hem de damak zevkinizi fazlasıyla tatmin ediyor. Mekan oldukça büyük, otopark sorunu yok. Ama çok popüler olduğu için genelde dolu oluyor. Gitmeden önce rezervasyon yaptırmanızı kesinlikle öneriyoruz. Restorana giden yol ise başlı başına bir huzur rotası. Dağların arasından geçen yemyeşil ve sakin bir manzara size eşlik ediyor. Kısacası konumuyla, ambiyansıyla ve mutfağıyla harika bir deneyimdi. Burası sadece bir restoran değil, aynı zamanda ailenizle, çocuklarınızla ve doğayla iç içe vakit geçirebileceğiniz çok hoş bir ortam. Küçük bir hayvanat bahçesi ve çocuklar için oyun alanı da düşünülmüş. Oradaki hayvanları görünce biz de çok heyecanlandık. Özellikle minik taylar ve atlar vardı. Hatta bazıları yanımıza kadar geldi. Bu anlar hem çocuklar için hem de biz büyükler için çok keyifliydi. Doğa, huzur, lezzetli yemekler ve eğlenceli anlar bir arada gerçekten unutulmaz bir deneyimdi.
Delfin Restaurant'ta geçirdiğimiz zaman bizim için oldukça özel ve huzurluydu. Tertemiz havası, kuş sesleri eşliğinde geçen dakikalar, doğanın tam kalbinde nefes almak. Gerçekten anlatmakla bitmeyecek güzellikler yaşadık. Hayvanlarla vakit geçirmenin mutluluğunu yaşadık ve bu doğal ortamda lezzetli yemeklerin tadını çıkardık. Özellikle nehir kenarındaki masalar, midilli atlar, yeşillikler içinde yapılan küçük bir yürüyüş. Hepsi bugünü unutulmaz kıldı. Çevreyi gezdik, anılarımızı kaydettik ve şimdi yolumuza devam etmek üzere arabamıza dönüyoruz. Makedonya'daki bu durağımız bizde çok güzel izler bıraktı. Umarız bu videoda sizlere faydalı olmuş, yeni yerler keşfetmeniz için bir ilham olmuştur. Eğer siz de böyle doğal ve huzurlu mekanları seviyorsanız, Delfin kesinlikle uğramaya değer bir yer. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda, yeni rotalarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
That's why I leave. Past the creek where we used to swim. Jump the fence before the summer begins and.